Merhaba arkadaşlar. Sihirli İlmekler yirmi üç YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımın altına yorum ve beğeni yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Videolarımdan anında haberdar olmak için zil butonunuzu aktif hale getirmeniz yeterlidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle bu güzel bordo cenk yazmama çok güzel, harika gösterişli bir boncuk modeli paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar yazmamızın zürafasını geçtik. Bu yazmamız iki kenar olduğu için arkadaşlar diğer iki kenara da ben böyle ince bir yol geçtim boncuk üzerinde arkadaşlar. Yazmaların kenarına çok yakışıyor böyle, boş olmaktansa böyle yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar modelimize geçelim. Öncelikle arkadaşlar filiz yapacağız. Modelimizin alt zeminini hazırlamak için bir sıra filiz geçeceğiz arkadaşlar. Bakın ipimi ilk zürafama sabitledim. Bakın arkadaşlar tekrar aynı zürafaya batıyorum. Ve burada bir tane filiz yapıyorum arkadaşlar. Bu modelimiz sıralı bir model. Birkaç sıra yol gittikten sonra üzerine modelimizi oluşturacağız arkadaşlar. Bakın hemen şu filizin üzerine batıp ipimi tepesine alıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar hemen yandaki zürafaya batıyorum. Ve burada şöyle bu boyda bir tane filiz elde edeceğiz arkadaşlar. Tekrar ipimi üzerine alıyorum. Tepesinde sabitliyorum arkadaşlar.
Bu sıralı filiz modeli arkadaşlar gerçekten yazmaların, oyaların altına çok yakışıyor. Oyaları daha gösterişli gösteriyor arkadaşlar. Bakın tekrar yandaki zürafaya batıyorum. İpimi aşağı alıyorum. Tekrar yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Modelimizin alt zeminini hazırlamak için arkadaşlar. Bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bitirene kadar bu şekilde yapıyoruz. Ben bu sırayı arkadaşlar kamera arkasında biraz ilerletip hemen geleyim. Evet arkadaşlar, sıralı filiz modelimizi biraz ilerlettim kamera arkasında. Bu kadar yeterli model çıkartmak için arkadaşlar. İpimi kesmedim tabii ki. Daha sonra devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi sıralı filiz modelimizin üzerine iki sıra arkadaşlar zürafa gidiyoruz. Bakın ben böyle biraz size göstereyim. Şöyle filizlerimizi toplamadan arkadaşlar düz bir zürafa geçeceğiz. Bakın bu şekilde.
Bu sırayı zürafa gideceğiz arkadaşlar. Bir sonraki sıramızı bir daha zürafa gideceğiz. İki sıra zürafa olacak yani. Üçüncü sırada modelimizi kurmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, sıralı filiz modelimizin üzerine iki sıra boş zürafa geçtik arkadaşlar. Şimdi geldik modelimizi kurmaya. İpimizi ilk zürafamıza sabitliyoruz. Burada boş bir tane zürafa yapıyoruz. Fazlalık ipimizi keselim arkadaşlar. Görüntüsü güzel olsun. Şimdi arkadaşlar bakın, tekrar bir tane zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içerisine batıp ipimizi içerisinde sabitliyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı zürafanın içerisine batıp burada minik bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırın içerisine batıp tepesinde ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Tekrar aşağı zürafamızın içerisine batıp ufak bir tane daha pırpırımızı hemen yanına yapıyoruz. Tekrar pırpırımızın tepesine batıyoruz arkadaşlar. İpimizi tepesinde sabitliyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Burada pırpırlarımızın boyuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yamuk gelmesin. Hepsi böyle düzgün sırayla. Bakın her biri bir öncekinden bir tık daha uzun olacak arkadaşlar. Tekrar bakın filizimizin üzerine batıyoruz.
Tepesinde sabitliyoruz. Tekrar aşağı batıp arkadaşlar ipimizi aşağıda sabitliyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle bir tane sinek kanadı oluştu. Tekrar pırpırımızın üzerine batıp ipimizi burada sabitliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane boncuk alıyoruz. Ve boncuğumuzu bakın arkadaşlar şu tepeye sabitliyoruz. Bir tane boncuğumuzu buraya sabitliyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Tekrar burada dört tane boncuk alıyoruz. Şimdi bakın. Bakın burada arkadaşlar aşağıdaki zürafamızın içerisine batıp ipimizi buraya sabitliyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Burada siz kendi elinizle şekil vermek zorundasınız. Kendi şekil almıyor çünkü. Bakın bu şekilde böyle çekiştirerek modeli kendi elinizle sabitleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın tekrar hemen yandaki zürafaya batıyoruz. İpimizi buraya sabitliyoruz. Ve burada bir tane boncuk alıyoruz.
Hemen yandaki zürafaya batıyoruz. Boncuğumuzu burada sabitliyoruz arkadaşlar. Tekrar yandaki zürafaya atlıyoruz. İpimizi burada sabitliyoruz. Ve tekrar bu yuvanın içerisine geri dönüp yuvanın içerisinde modelimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Tekrar bakın küçük ufacık bir tane pırpır yapıyoruz. Tekrar pırpırın içerisine batıyoruz. Aşağı iniyoruz. Tekrar tepesine sabitliyoruz ipimizi. Dört defa aşağı inip tepeye çıkıyoruz arkadaşlar. Böylelikle sinek kanadımız oluşuyor. Bakın üç oldu. Dördüncü defa tepesine batıyoruz ve aşağı iniyoruz. Sinek kanatlarımız düzgün gelmiyorsa arkadaşlar elimizde biraz şekil vermek zorundayız. Çünkü gerçekten boyları eşit gelmiyor bazen. Bakın tekrar tepesine çıkıyoruz. Burada tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Hemen şuraya bakın arkadaşlar, hemen şuraya boncuğumuzu sabitliyoruz. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz.
Aşağı batıp ipimizi burada sabitliyoruz. Bu şekilde elimizde biraz şekil veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle bu şekilde. Çok güzel gösterişli bir sinek kanadı modeli oldu arkadaşlar. Çok gösterişli, ben çok beğendim arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdilikten kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.